Bu videomuzda ECA Kombi'nin 3 yollu vana grubunun tamir takımını nasıl değiştireceğimizi, tamir takımını değiştirirken nelere dikkat etmemiz gerektiğini, ayrıca bu tamir takımını değiştirdikten sonra neler yapmak lazım, onlarla ilgili birkaç bilgi vereceğiz. Şimdi önümüzde iki adet 3 yollu vana blok mevcut. İkisi de farklı modellerde çıkıyor. Örnek veriyorum, biri ECA Confeo Premix'te çıkıyorsa diğeri ECA Confeo Plus'ta çıkıyor. Şimdi şu modelden başlayalım. 3 yollu vana tamir takımını değiştireceğimiz zaman cihaz üzerinde değişim yapmak biraz sıkıntılı olabilir. En güzeli 3 yollu vana bloğunu dışarı almaktır. Dışarıda almadan sökmeye çalıştığımızda bloktaki tamir takımının kırılmasına veyahut da bloğu zedelememize neden olmaktadır. Şimdi 3 yollu vana motor vana grubumuzun tamir takımını bir çıkartalım. Ben rahat çıksın diye şu an sökümünü gerçekleştirdim. Açık ağızlı anahtarımızla tamir takımının üst tarafını çıkartıyoruz. Alt taraf grubu da çıkartalım. Rekorun bağlandığı yeri. Şu an çıplak halde. Tamir takımını takmadan önce şöyle göstereyim. Bütün parçalarını sökeyim burada. Siz de takarken zorlanmazsınız en azından. İlk önce alt rekor bağlantısı için şu parçayı içine koyuyoruz. Ardından yayımızı alt tapaya geçen parçayı yerleştiriyoruz. Şu şekilde oturtuyoruz buraya. Ardından rekor bağlantı sarı parçamızı diş attırmadan, sıyırmadan sıkıyoruz. Ayarlı pensemizle de iyice sıkalım. Ardından tamir takımımızı yerleştireceğiz buraya. Yerleştirdikten sonra şöyle bir deneme yapalım. Evet, şu an herhangi bir problem yok. Dışarıda yaptığımızda mil grubunu düzgün bir şekilde oturtturabilirsiniz. Oturtturacağınız yerleri görebilirsiniz. O yüzden cihazda takılı halde genellikle 3 yollu vana tamir takımı değişimini yapmamanız lazım. Şimdi diğer bir modelimize geçelim. Bu grup halde.
Piyasada üretilen bir ürün. ECA 3 yollu vana tamir takımı bunu takmadan önce şu alt demirlerin hizasını kontrol etmeniz lazım. Eğer blok kısmına girmiyorsa şu kısımları elinizle biraz eğip öyle takabilirsiniz. Yani sökmesi basit, lokma takımıyla, ayarlı fort penseyle söküm yapabilirsiniz bunları. Su kaçırmayacak şekilde sıkıp bırakalım. Şimdi bu işlemleri yaptınız. Kombiye taktınız ama kombi sıcak suda çalışırken kaloriferi kaçırıyorsa hala şurada bir bypass'ımız mevcut. Bu bypass görevini yerine getirmiyor olabilir. Bu bypass'ın değişmesi lazım. Ardından 3 yollu vana tamir takımı değiştirdiğinizde cihazın plakalı eşanjörünü sökmeniz gerekmektedir. Eğer plakalı eşanjörün içerisindeki kirliliği gidermezseniz 3 yollu vana grubunun içine bu kirlilik girecektir. Gene aynı problemleri yaşarsınız. ECA kombinin 3 yollu vana tamir takımı değişimi ve değiştirirken dikkat etmeniz gerekenler bu şekilde. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.